Merhaba arkadaşlar. Lezzet Durağı kanalıma hoş geldiniz. Kışlık hazırlıklara devam ediyorum. Salatalıklar bitmeden son olarak bu turşuyu da yapalım arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Bugün de farklı bir turşu paylaşıyorum arkadaşlar. Alman turşusu. Benim oğlum bu turşuyu çok seviyor. Aroması çok güzel, lezzetli. Baktım ben de çok beğendim. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenir, siz de yaparsınız. Ben kanalımda farklı turşular paylaştım arkadaşlar. Yağlı biber turşusu, karışık kışlık turşu, kornişon turşusu, farklı turşularım mevcut. Onları da izlerseniz sizlere yararlı olacağımı düşünüyorum. Turşuda değişiklik arayanlar bu turşuyu denerseniz çok beğeneceksiniz.
Eğer kanalıma yeni geldiyseniz bana destek için sağ üst köşeden ücretsiz olarak abone ol yazısına tıklayarak abone olursanız çok sevinirim. Videom hakkında öneri ve görüşlerini yoruma yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi bu turşunun yapımını sizlerle paylaşacağım.
Videomu sonuna kadar izlerseniz detaylarını kaçırmazsınız. Şöyle 2 kilo salatalık aldım kornişon.
Salatalıklarımı ısladım. Güzelce tırtıklı olduğu için elimle tek tek yıkadım arkadaşlar. Uçlarını şöyle çok küçük bir şekilde temizliyorum. Şöyle yıkadıkça bir kaba alıyorum. Bir tane biber hazırladım. Bir tane soğan hazırladım. Birkaç tane de sarımsak hazırladım arkadaşlar. Bunların yapım aşamalarını sizinle aşama aşama paylaşacağım. Umarım beğenir, siz de yaparsınız. Lezzetli, güzel bir turşu oluyor. Kütür kütür. Herkesin beğeneceğini düşünüyorum. Şöyle yıkadığım kornişonlarımı, biraz büyük benim kornişonlarım arkadaşlar. Şöyle bir iki bıçakla batırıyorum. İçine de turşu suyu geçsin diye, daha çabuk olgunlaşması için. Bu şekilde hazırlıyorum. Bakın arkadaşlar, şöyle içlerinde küçük olanları da var. Bunlara bıçak batırmaya hiç gerek yok. Şöyle onları bu şekilde atıyorum bütün bütün. Büyük olanların bir iki tane bıçak batırıyorum. Soğanımın kabuklarını soydum. Şöyle küçük bir soğan hazırladım. Soğanımı halka halka doğruyorum. Çok fazla soğan kullanmayacağım arkadaşlar. Birkaç dilim soğan kullanacağım. Hepsini bu şekilde halka halka doğradım.
Kapya biberimin de içini temizledim. Çekirdeklerini iyice yıkadıktan sonra şöyle küçük küçük onları da doğruyorum. Hem renk veriyor hem lezzet veriyor. Kapya biberi turşuya çok yakışıyor. Kapya biberimi de şöyle doğradıktan sonra kenara alıyorum. Artık sonbahar arkadaşlar, malzemelerin azaldığı zaman kış gelmeden bu turşuyu yapmanızı tavsiye ediyorum. Şöyle kavanozlarımın içine biraz sıcak su koyuyorum. Dezenfekte ediyorum. Önce birkaç soğan koyuyorum kavanozumun içine. Şöyle soğanlarımı içine atıyorum. Birkaç tane biber atıyorum. Şöyle 3-4 tane de sarımsak koyuyorum arkadaşlar. Hazırladığım kabuklarını soyduğum sarımsaklarımı bütün bütün attım. Hazırladığım kornişonlarımı içine dolduruyorum. Düzgünce sıralayarak şu şekilde. Şöyle iyice yerleştiriyorum. Kışın çorbalarınızın yanına, pilavlarınızın yanına, sofralarınıza çok yakışacağını düşünüyorum. Hem sağlıklı hem lezzetli bu turşumu umarım beğenir yaparsınız. Aroması çok güzel oluyor. Sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Şöyle kornişonlarımı yerleştirdim. Şimdi malzemelerini koyuyorum. Bir yemek kaşığı kaya tuzu koyuyorum. Turşularımıza kaya tuzu koyalım arkadaşlar. Salatalıklarımızı eritmesin. Şöyle tatlı kaşığının ucuyla şeker koyuyorum arkadaşlar. Çok fazla da şeker koymuyorum. Bir tatlı kaşığı kişniş koyuyorum. Bir tatlı kaşığı sarı hardal koyuyorum.
Birkaç tane ardıç tohumu koyuyorum arkadaşlar. Bu malzemeleri aktardan alabilirsiniz. 6-7 tane karabiber koyuyorum. Şöyle bir su bardağı sirke koyuyorum. İster elma sirkesi koyun, ister üzüm sirkesi. Ben üzüm sirkesi kullandım. Şöyle üzerine koydum. 2 tane de üzerine defne yaprağı koydum arkadaşlar. Şöyle kapaklarına biraz kaynar su koydum. Kenara aldım. Kavanozumun üzerini sıcak suyla dolduruyorum. Kaynar su arkadaşlar. Dala dala kaynar olacak. Dilerseniz aygazda kaynatın. Şöyle üzerine bir tutam dereotu koyuyorum. Şöyle kenarlarını toparlıyorum. Bir bez veya peçete yardımıyla şöyle kenarlarını siliyorum vakumlanması için. Ağzını sıkıca kapatıyorum. Bakın arkadaşlar, turşum bu şekilde. Görsel olarak da çok güzel görünüyor. Umarım beğenir, siz de yaparsınız. Diğer şişemi de aynı şekilde kaynarlıyorum. Önce altına soğanımı koyuyorum. Birkaç tane sarımsak atıyorum. Sırasıyla kapya biberlerimi koyuyorum. Şöyle salatalıklarımı dolduruyorum. Kalan kornişonlarımı da bu şekilde doldurdum arkadaşlar. Kavanozlarımın üzerine birer yemek kaşığı kaya tuzu, yarım tatlı kaşığı şekerimi ilave ettim. Bir tatlı kaşığı kişniş, bir tatlı kaşığı sarı hardal, 5-6 tane ardıç tohumu koyuyorum. Birer tane küp şeker attım arkadaşlar. 6 tane de karabiber koyuyorum. Şöyle ikişer tane iki yaprak defne yaprağı koyuyorum. Bakın şekerim burada.
Üzerine dereotumu koyuyorum. Şöyle ağzını kapatıyorum. Kenarlarından içine doğru yerleştiriyorum. Çok fazla koymuyorum arkadaşlar. Bir dal, iki dal o şekilde dereotunu koydum. Kaynayan suyumu üzerine yavaş yavaş döküyorum. Yine kapaklarına da sıcak su koyuyorum. Bakın bu şekilde. Eğer videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz bana destek için sosyal medyalarınızda arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Turşumu beğenip deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kapağını şöyle ağzını sildikten sonra kapaklarını da güzelce kapatıyorum. Arkadaşlar turşumu bu şekilde yaptıktan sonra ters çeviriyorum. Birkaç saat bu şekilde vakumlandırıyorum. Turşumuz yaklaşık bir hafta sonra olgunlaşıyor. Yemeğe hazır oluyor. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bakın görsel olarak da çok güzel oldu. Sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Turşularım bu şekilde. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.